Merhaba, bugün Mahmut Boyunemez'in makalesi ve ilgili briefing notu gibi bize ulaştırdığınız kaynakları mercek altına alıyoruz. Konumuz genetiği değiştirilmiş organizmalar yani G D O'lar ve yeni genomik teknikler Y G T'ler. Bu teknolojiler acaba geleceğin umudu mu yoksa biraz da korkmamız gereken şeyler mi? İşte bu kaynaklar ışığında konuyu sizin için biraz daha netleştirmeye çalışacağız.
İsterseniz e, önce temel farkla başlayalım. G D O dediğimiz zaman genetik yapının genetik mühendislikle, hani genelde farklı türlerden gen alıp vererek doğada pek olmayacak şekilde değiştirildiği organizmaları kastediyoruz. Bunlar bin dokuz yüz doksanlardan beri var, özellikle tarımda.
Evet evet. Peki ya bu Y G T'ler, onlar nasıl farklılaşıyor? Daha mı yeniler, daha mı hassaslar?
Kesinlikle daha hassaslar, evet. Y G T'ler çok daha yeni nesil yöntemler, genetik materyali çok daha, nasıl desem, incelikli bir şekilde düzenliyorlar. En popüleri tabii CRISPR Cas dokuz. Şöyle düşünün, D N A üzerinde bir nevi bul ve değiştir işlemi yapıyor. İnanılmaz bir kesinlikte. Ama sadece o değil, aynı türden veya yakın akrabadan gen aktarımı, cisgenesis dediğimiz şey ya da D N A dizisine hiç dokunmadan genin ifadesini yani çalışmasını değiştiren epigenetik yöntemler de var.
Vay canına.
En büyük artılarından biri de hızları. Yani kaynaklardaki örnek çok iyi. Kuraklığa dayanıklı mısır geliştirmek Y G T ile belki birkaç yıl alıyor. Ama geleneksel ıslahla bu iş on yıllarca sürebilirdi.
Bu hız ve hassasiyet gerçekten etkileyici. Peki e, somut faydaları neler bu teknolojilerin? Kaynaklarda ilginç örnekler vardı sanki.
Olmaz mı? Var tabii. Mesela tarımda besin değeri artırılmış ürünler. A vitamini zengini, altın pirinç, bu bir G D O örneği. Veya Japonya'daki GABA içeriği yüksek domates. Bu da Y G T ile yapılmış, hani rahatlatıcı etkisi olduğu söyleniyor.
Hmm, ilginç.
Verimlilik de çok önemli. İşte böceklere dayanıklı B T'li bitkiler var, G D O bunlar. Kendi ilacını üretiyor gibi düşünün, daha az kimyasal kullanılıyor. Ya da Y G T ile geliştirilen kuraklığa dayanıklı mısır, soyan. Bunlar iklim değişikliğiyle mücadelede, gıda güvencesinde önemli olabilir. Arjantin'de onaylanan soya var mesela.
Evet, o örneği gördüm.
Tıpta ise potansiyel çok daha büyük belki de. Y G T'ler orak hücre anemisi gibi kalıtsal hastalıkların tedavisinde umut vaat ediyor. Hatta kaynaklarınızda belirtildiği gibi F D A iki bin yirmi dörtte CRISPR kullanarak kalıtsal bir körlük tipini tedavi eden bir yöntemi onaylamış.
Gerçekten muazzam gelişmeler bunlar, özellikle tıp alanındakiler. Ama tabii madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Riskler, endişeler, kaynaklar bu konuya da değiniyor.
Elbette, değinmez olur mu? G D O'larda mesela geçmişte alerji riski biraz konuşuldu. Ama Dünya Sağlık Örgütü diyor ki piyasadakiler güvenli. Y T'ler daha hedefli çalıştığı için bu risk teorik olarak daha da düşük.
Anladım.
Daha ciddi bir endişe, e, genlerin doğaya yayılması meselesi. Yani G D O'lu bir bitki gidip yabani akrabasıyla tozlaşırsa ne olur? Biyoçeşitlilik etkilenir mi? Buna karşı polen üretmeyen, kısır bitkiler gibi önlemler geliştiriliyor tabii.
Peki Y G T'lerde durum ne? O hedef dışı etki riski vardı sanırım CRISPR'da.
Evet, ilk başlarda vardı o risk. Yani CRISPR'ın D N A'da istenmeyen yerleri de kesme ihtimali. Ama kaynaklar da vurguluyor, yeni nesil Y G T'ler bu riski çok çok büyük ölçüde azaltmış durumda. Yine de şunu kabul etmek lazım, her iki teknoloji içinde uzun vadeli ekosistem etkilerini henüz tam olarak bilmiyoruz. Bu biraz zaman alacak bir şey.
Anlıyorum. Biyolojik riskler bir yana, bir de işin etik ve politik boyutu var sanki. Kaynaklar buna da işaret ediyor. Kimin kontrolünde bu teknolojiler?
Evet, bu belki de işin en çetrefilli kısmı. Tohumların, teknolojilerin patentlenmesi. Bu durum tarımı birkaç büyük şirketin kontrolüne sokabilir mi? Çiftçiler bu şirketlere bağımlı hale gelir mi?
Terminatör tohum endişesi de vardı, değil mi? Yani tek seferlik kullanılan tohumlar.
Aynen öyle. O fikir bu bağımlılığı daha da arttırabilir tabii. Bu da özellikle gelişmekte olan ülkeler için gıda egemenliği açısından ciddi bir soru işareti yaratıyor. Bir de şu var, bazı G D O'lar belli tarım ilaçlarına dayanıklı üretiliyor. Bu da o ilacın daha çok kullanılmasına yol açar mı? Bunun çevreye etkisi ne olur? Bu da bir tartışma konusu.
Peki ya insan üzerindeki uygulamalar? Özellikle Y G T'lerin?
İşte en hassas nokta orası. Y G T'lerin özellikle CRISPR'ın insan embriyolarında kullanılması. Kaynaklarda bahsedilen iki bin on sekizdeki Çinli CRISPR bebekleri vakası vardı hatırlarsanız.
Evet, büyük olay olmuştu.
O olay çok büyük bir etik tartışma başlattı. Şu anki genel kanı, yani uluslararası düzeyde, bu tür kalıtsal değişikliklerin eğer yapılacaksa sadece çok ciddi hastalıkların tedavisi için, o da çok sıkı denetimler altında ve etik kurallara bağlı kalarak düşünülmesi gerektiği yönünde.
Anlıyorum. Yani kaynakların çizdiği resme bakınca ortada hem inanılmaz bir potansiyel var hem de ciddi riskler ve cevaplanması gereken zor sorular. Biyolojik, sosyoekonomik, etik.
Tam olarak öyle. Kaynaklar da aslında bunu söylüyor. Yani bu teknolojilerden tamamen korkup uzak durmak yerine potansiyellerini nasıl insanlığın faydasına kullanırız, riskleri nasıl yönetiriz, buna odaklanmalıyız. Sıkı denetim, şeffaflık, sürekli izleme, güçlü yasal düzenlemeler, bunlarla riskler azaltılabilir. Şunu da unutmayalım, kaynaklar bize hatırlatıyor, iki bin ellide dünya nüfusu on milyara dayanacak. Bu kadar insanı beslemek zorundayız.
Bu teknolojiler tabii ki israfı önleme, adil dağıtım gibi diğer çabalarla birlikte bu büyük hedefe ulaşmada kritik araçlar olabilir. Sonuçta asıl mesele teknolojinin kendisi değil, kimin elinde olduğu ve nasıl kullanıldığı.
O zaman şöyle bir düşünceyle bitirelim isterseniz. Kaynaklarınızın da ima ettiği gibi bu çok güçlü biyoteknolojilerin sadece birkaç şirketin karını arttırmak yerine gerçekten tüm insanlığın, özellikle de küçük çiftçilerin ve gelişmekte olan ülkelerin yararına sunulmasını nasıl sağlayabiliriz? Kaynaklarda adı geçen Uluslararası Pirinç Araştırma Enstitüsü'nün I R I, altın pirinç gibi ürünleri patent almadan çiftçiye ulaştırma çabası acaba bu yönde bir model olabilir mi? Üzerine düşünmeye değer bir soru sanırım.